Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çift kişilik yaprak desenli nevresim seti, iki yüz seksen üç lira. H, astarlı büyük kapasiteli yalıtımlı termos, iki yüz kırk dokuz lira. on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi dört santim boyutlarında, beş parça tencere seti, bin dört yüz seksen lira. Kapaklı, paslanmaz çelik dikdörtgen tepsi, üç yüz doksan lira. Yazlık, kelebek desenli yorgan, yazlık klima yorgan, beş yüz otuz beş lira. üç parça, ultra yumuşak, mercan polar havlu seti, yüz doksan beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Su, geçirmez plaj çantası aksesuar seti tanesi, elli beş lira. Yumuşak, silikon banyo arka kese fırçası tanesi, elli lira. Seramik, kase seti, iki yüz dört lira. yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, iki bin yedi yüz doksan lira. Güral, porselen yirmi dört parça porselen, yemek takımı, iki bin yüz elli lira. Yedili, çelik standlı bambu kapaklı, porselen baharatlık takımı seti, yedi yüz on beş lira. Külü, bambu altlıklı kapaklı, porselen baharat takımı, üç yüz otuz lira. Altılı, cam Türk kahvesi fincan seti, üç yüz doksan dokuz lira. Altılı, Türk kahvesi fincan seti, beş yüz elli lira. altı kişilik, kahve fincan takımı, altı yüz elli lira. on iki adet, köşeli etiketli cam baharat ve bakliyat kavanozu, altı yüz elli lira. üç litre, cam turşu ve bakliyat saklama kavanozu, yüz on dört lira. altı adet, bir litre kapasiteli kapaklı cam konserve kavanozu toplamı, yüz elli lira. Antrasit, konuşan çay makinesi iki yıl garantili, iki bin doksan dokuz lira. Tatlı, ayıcık pipetli suluk, iki yüz altmış lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. üç parça, kapaklı şekerlik, üç yüz doksan dokuz lira. otuz altı santim, boyutunda döküm granit, gözleme bazlama tavası, iki yüz yetmiş dokuz lira. Tezgah, üstü kurutmalık, yüz yirmi iki lira. üç parçalı, çift katmanlı, süzgeç sepeti seti tanesi, altmış beş lira. altı parça, şeffaf buzdolabı, düzenleyici kutular seti, yüz yetmiş beş lira. üç adet, mercan kadife mutfak temizlik malzemeleri tanesi, elli lira. Kabuk, şekilli sabunluk, yetmiş beş lira. iki adet, el havlusu banyo havlusu toplamı, yüz altmış lira. bir adet, tuvalet fırçası ve tutucu, yüz yetmiş iki lira. Tek kişilik üç adet oyuncu nevresim takımı, üç yüz elli üç lira.
Güral, porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin iki yüz doksan lira. Karaca, yedi parça tencere seti, iki bin elli lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Modüllü aynalı banyo dolabı, altı yüz doksan lira. Gravürlü cam sürahi, iki yüz yirmi dokuz lira. Mikrodalgada ve difrizde kullanılabilen saklama kabı seti, iki yüz lira. Taç, yedi parça döküm tencere seti, iki bin yüz lira. Oval, fırfır servis tabağı sunum tabağı toplamı, iki yüz on dört lira. on dört parça, altı kişilik kahvaltı takımı sunum seti, beş yüz doksan lira. Molla, baklava deseni kapitone bayan çanta, üç yüz yirmi lira. Kız, çocuklar için yuvarlak boyun elbise, yüz on lira. üç adet, standlı baharat takımı, üç yüz on lira. altı parça, banyo aksesuar seti, üç yüz kırk dokuz lira. dört parça, metal tezgah üstü saklama kabı seti, üç yüz doksan lira. Azur buharlı ütü, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Karaca, indüksiyon tabanlı çaydanlık takımı, dört yüz doksan lira. Goldmaster filtreli üç litre kapasiteli hız ayarlı toz torbası süpürge üç yıl garantili üç bin yüz lira. Altılı, gıda saklama kapları tanesi, otuz altı lira. Magnolia, desenli on sekiz parça altı kişilik yemek takımı seti, dokuz yüz seksen lira. on adet, cam gıda saklama kabı, üç yüz kırk dokuz lira. Pasta, kek sunum servis stand, üç yüz on lira. üç adet, kiraz çiçeği sos tabağı, iki yüz on lira. yirmi altı santim, boyutunda mehtap granit tava, iki yüz otuz sekiz lira. Altılı beyaz, çorba salata yoğurt komposto kasesi tanesi, seksen sekiz lira. Bayan kumaş omuz çantası, iki yüz on dört lira. Altılı, bambu tabaklı çizgili çay bardağı seti, iki yüz on beş lira. Karaca, dörtlü döküm kek kalıbı, iki yüz seksen lira. Kapı, üstü asılı dolap düzenleyici, yüz beş lira. Krep tavası yirmi altı santim boyutunda, yüz altmış beş lira. altmış adet, buzdolabı saklama kabı seti, iki yüz elli lira. Çiçek, desen baskılı çift kişilik çarşaf takımı, iki yüz yetmiş beş lira. Çiçek desenli, porselen servis pasta tabağı tanesi, yüz on lira. altı parça, tencere seti on dört on altı on sekiz santim boyutlarında, sekiz yüz seksen lira. Emsan çaydanlık takımı, altı yüz doksan dokuz lira.
İkili silikon, kapaklı sızdırmaz saklama kabı seti, iki yüz elli lira. on sekiz parça yemek takımı, yedi yüz lira. Ölçekli bakliyat, kabı düzenleyici kavanoz, yüz altmış lira. Derin granit, tencere otuz iki santim boyutunda, yedi yüz lira. Sıvı yağdanlık, şişesi seti, üç yüz elli lira. sekiz parça, tencere seti, iki bin yüz elli lira. Fermuarlı bayan çanta, altmış beş lira. dört kapaklı ve altı raflı çok amaçlı mutfak dolabı, dokuz yüz elli lira fiyatı. Piranha Bluetooth'lu kulaklık, iki yıl garantili, iki yüz on beş lira fiyatı. altı adet saklama kabı seti, toplam yüz on beş lira. Nako Ebruli el örgü iplikleri, otuz beş lira fiyatı. Kiler dolabı, sizler için tek tek ölçüleri yazdım, bin lira. Emaye tencere, yirmi dört santim boyutunda, iki yüz elli lira fiyatı. Samsung mikrodalga fırın, yirmi üç litre kapasiteli ve üç yıl garantili, iki bin elli lira fiyatı. Bambu ekmek dolabı, yüz yirmi lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Philips ekmek kızartma makinesi, iki yıl garantili, beş yüz doksan beş lira fiyatı. Korkmaz Nora Wok tava, yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz on beş lira. on iki adet kendinden kaşıklı ve etiketli baharatlık seti, toplam iki yüz doksan dokuz lira. Şafır emaye basık tencere, yirmi altı santim boyutunda, beş yüz doksan dokuz lira. Aile bornoz seti, içerisinde iki adet bornoz ve iki adet havlu bulunmakta, toplam üç yüz doksan beş lira. iki kişilik kahve fincan takımı, yüz yirmi lira fiyatı. Basmalı el rondosu, yüz yirmi lira. Çalışma masası, arkadaşlar sizler için tek tek özelliklerini yazdım, beş yüz yirmi lira fiyatı. Şafır otomatik közde Türk kahve makinesi, üç yıl garantili, bin altı yüz lira. Korkmaz, çaykolik çay makinesi iki yıl garantili, bin dört yüz elli lira. Espresso, kahve makinesi üç yıl garantili, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça